Arkadaşlar Aydın Boz'dan Zeytin Röstrant'tayız ve Ünal Şefimle birlikteyiz. Şefim, bu kadar taze balık nereden geliyor?
Abi Akyaka'nın balığıdır. Akyaka Körfezi'nin Bodrum'a ait.
Bodrum levrekleri.
Balıklarımız tertemizdir.
Deniz levrekleri değil mi şefim bunlar? Deniz levreğini parçalar mısın? Nasıl oluyor? Biraz da anlatır mısın? Ne yapıyoruz?
Gösteriyorum abiciğim. Yakadan giriyoruz.
Evet. Önce kafayı alıyoruz.
Abi bu balığı sana yapacağız artık.
Eyvallah şefim. Teşekkür ederiz.
Balığımızı şöyle kafamızı açtık. En lezzetli yer de burasıdır ha.
Eyvallah şefim. Balığın taze olduğunu nasıl anlarız şefim?
Abi anlatmaya gerek var mı? Kanlı ve canlı ve bembeyaz.
Can... <laughs>
Berrak, parlak. Ne diyorlar?
Evet şefim.
Şey gibi ya. Nasıl söyleyeyim? Zümrüt gibi, yakut gibi bir şey bu ya.
Şefim ne yapıyoruz? Kılçığa mı dayıyoruz bıçağı?
Evet abi.
Sen şimdi bize fileto açıyorsun.
Çıkarttık şöyle. Evet abi.
Kemiksiz.
Kılçıksız.
Evet.
Ben sana balığın pirzolasını yapıvereceğim şimdi, tamam mı?
Pirzolasını.
Evet.
Evet arkadaşlar, Ünal şefimize pirzola levrek yapıyor.
Şimdi.
Evet şefim.
Kılçığımız burada kaldı abi.
Tamam.
Kılçıksızdır. Sıfır kılçık. Şimdi sen pirzola deyince şey anladın ama harbiden pirzola yapıvereceğim.
Yo. Tamam. Yo biliyorum şefim. Harikasın şefim. Harbi pirzola yapıyor şu an Ünal şefim arkadaşlar. Ben yıllarca bu balıkla uğraştım. İlk defa deniz levreğinden gördüm. Kaya levreğinden yapıyorlar şefim ama deniz levreğinden de ilk defa pirzola gördüm. Enfes bir tadı var. Şefim, normal besleme ile deniz levreği arasındaki en büyük fark nedir?
Ya en büyük fark nedir biliyor musun? Şimdi o besleme olanların etleri biraz daha böyle nasıl diyeyim sana sarımtırak olur.
Sarımtırak olur.
Balığın rengi böyle gümüş olmaz.
Evet şefim.
Siyah olur. Yemeyen balık belli olur. Bu gümüş abi.
Şefim bir de buradan bir taraf açarken rahatlıyoruz ama bu tarafta biraz daha zor oluyor. Kuyruktan mı girdiniz şimdi?
Evet.
Yine kılçığa dayayarak açıyoruz o zaman.
Evet aynı hiçbir zarar şeyimiz yok. Evet.
Yani sonuçta Bozdoğan'la Bodrum arasında çok bir mesafe olmasın. Günübirlik balıklarımız taze taze geliyor.
Şimdi günübirlik balığımız buradadır. Ulaşımımızda sıkıntı yoktur. Tanıdık arkadaşlarımızdan gelenlerimiz oluyor, gidenlerimiz oluyor.
Evet.
Sipariş üzerine de getirtiyoruz.
Arkadaşlar levrek, fileto ve ama bak burayı unutmayın.
Olayımız budur.
Şefim pirzola yaptı, bak gösteriyor. İki çizik atıyoruz değil mi şefim oradan?
Evet. Ayırdıktan sonra diğer çiziyi tam kesmiyoruz. Yarım bırakıyoruz.
Şefim ellerine sağlık. Efendim bahsettiğim gibi levrek pirzola bence bu Ege'de çok zor bulursunuz. Deniz levreği. Ünal şefim harika yaptı. Şefim efsane gözüküyor.
Vallahi
Ellerine sağlık diliyorum ya. Efendim levreğin pirzola hali ama nasıl biliyor musunuz? Karides soslu. Muhteşem bir olay. Ne yapıyoruz? Muğla'dan, farklı yerlerden önce Bozdoğan'a geliyoruz. Burada da Zeytin Restoran uğruyoruz.
Deniz levrekten kelebekli karides soslu bu levreği yiyoruz. Herkese afiyet olsun.